Saw your picture on my timeline. You were backlit by the sunshine.
Selamünaleyküm. Herkese merhaba. Yine yepyeni videoyla karşınızdayız. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere ve kendimize <laughs> özel bir e, deniz ürünlerini yapacağız. Bugün çok farklı bir tarifimiz var. E, somon balığımız ve jumbo karidesimiz var arkadaşlar. Yanına patates püresi yapacağız. Dilerseniz fazla beklemeden bizler balıklarımızı soslayıp patateslerimizi ocağa verip başlayalım. Öncelikle arkadaşlar patateslerimizi doğrayıp tenceremize alalım. Arkadaşlar patateslerimiz orada dursun. Şimdi biz somon balığımızı marine yapalım. Marine için gerekli şey arkadaşlar sadece zeytinyağı, tuz ve karabiber. Ve içerisine çok az limon sıkacağım. Evet arkadaşlar, somon balığımızı marine ettik. Arkadaşlar e, jumbo karidesimiz ben böyle hazır aldım. Yani her ayıklanmış, temizlenmiş. E, şimdi jumbo karidesimizi yapacağız. Arkadaşlar gerekli malzemeler Bir yemek kaşığından biraz daha fazla e, tereyağı, zeytinyağı da kullanacağım biraz, çok az. Ben e, altına bir tane domates rendeledim. Siz domates koymayabilirsiniz. Ben e, koyuyorum. Güzel oluyor böyle. Çili biberim var ve üç diş sarımsağım var. Evet arkadaşlar, e, patateslerimiz olmak üzere biz yavaştan somon balıklarımızı hemen pişirmeye geçelim. Dediğim gibi arkadaşlar, e, yani sakın kurutmayın, çok pişirmeyin.
Evet arkadaşlar, patates hazırlandı. İçerisine tereyağımızı atıyoruz. Kremamızı ekliyoruz. Karabiber ve tuzumuzu ekleyeceğiz. Ondan sonra karıştırmaya geçeceğiz. Evet arkadaşlar, jumbo karidesimiz ve somon balığımız hazır. Bizden bugün bu kadar. Dediğim gibi lütfen e, jumbo karidesini yaparken çok fazla pişirmeyin. Bizden bugün bu kadar dediğim gibi. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bizleri takipte kalın.